Ee Erkan oğlum, sen bu kız isteme için bir sürpriz hazırlamıştın. Nedir o?
Siz benden bugüne kadar hep Karadeniz müzikleri dinlediniz ama ben rock müzik konusunda da acayip hainimdir. Yani fırtına gibi eserim. Şimdi diyorum size böyle kafa sallaya sallaya bir rock müziği söyleyeyim mi?
Sakın, sakın be ya. Kızı verdiler, zorlama artık be. Olur mu öyle şey Erkan'ım be ya? Evin sahibi türkü sever bir abimiz, öyle değil mi? Bozkır üstadım yani şimdi rock müziğin ne gereği var? Hiç boşuna kafanı sallayıp böyle kafanı yorma, ayrıca benim içimi sıkma vallahi. Yapma bunu, Allah'ını seversen yapma bunu. Sakın bir daha sallama kafanı.
Ya şimdi Allah için ben türkü severim. Yani türkü çok seviyorum da. Ama şimdi bugün hatırına da işte içinden gelmiş rock söylemek istiyorsa da. Ya oğlum Erkan patlat bir rock.
Patlatma! Rock müziğini hepimiz severiz. Şimdi bir Karadeniz uşağının kafa sallaması falan hiç oldu mu şimdi? Hiç yani tasvip ettiğim şeyler sakın yapma.
Patlat be Erkan, patlat. Sen zaten söylediğin türkülerle annemin babamın gönlünü fethettin. Bir de söylediğin şu rock şarkılarla da benim deli gönlümü fethet.
Fetih değil, Fetret, Fetret.
Fethetti, Fetretti ne kaynatıyorsunuz bakalım siz, hiç gereği yok şimdi, ortamımızı bozma. Niye böyle yapıyorsun acaba? Senin bana canıma mı kastın var benim acaba? Ben şey yapıyorum.
Aa, sen niye ağlıyorsun? Kızı biz veriyoruz, sana ne oluyor?
Efendim bunlar hep huzurumuz kaçmasın diye bu mutluluk gözyaşları benim akıttığım şey. <laughs> Ne olur Allah'ını seversen sakın.
Sevdim seni dünya kadar, sallamadın zerre kadar. Başkası sevmez bu kadar, başkası sevmez bu kadar.
Kaptıracağım sana, kaptıracağım.
Kadar zalim, kadar zalim, kadar zalim, kadar zalim, kadar.
Kaptıracağım şimdi, kaptıracağım sana. Dar, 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 yeter bu kadar, yeter bu kadar, yeter bu kadar. Alkışlarınızla konserimiz sona erdi, bravo be.
Ulan şimdi vazgeçeceğim yemin ediyorum ha. Ne oluyor lan size?
Ne olsun be ya? Bizim e, Trakya'da meşhurdur bu. Kızı kim istiyorsa damat onu sırtında taşır. Şimdi adetten be ya işte hep adetlerimiz bunlar, geleneklerimiz, göreneklerimiz. Vallahi anneannelerimizi hiç aksatmayalım yani.
Ulan başlatma şimdi geleneğinden be. Demin yerlerde sürünüyordun. Şimdi damadın sırtına çıktın. Lan bir yerinde dur be.
Efendim zaten sona geldik artık, bu son adetimiz, bu son fasıldır. Ey ömrümü yedin ey. Şimdi damat beni kapıya kadar sırtında taşıyacak. Bu e, gecenin de böyle bir ritüeli var işte, bana teşekkürlerini sunuyor. Ben de vallahi dayın olarak sana son vazifemi yapıyorum. Ama bu andan sonra artık hiç görüşmeyeceğiz. Hiç selam bile vermeyeceğiz birbirimize. Benim de kendi bir hayatım var değil mi? Benim de stresim var kendime göre şimdi.
Tam, tam lafı ağzımdan aldın Cuma Usta. Yani bugüne kadar seni Erkan için idare ettik ama sınırlar artık aşıldı. Erkan bizim evladımız tabii her zaman bu eve gelebilir. Sen bu sokaktan geçmesen olur, hatta çok iyi olur.
Gördün bak, duydun mu? Evet, hepimiz aynı fikirdeyiz. Ben yavaş yavaş gideyim, hiç merak etmeyin yani. Sen sonra gelir hatırını bu, herkes de giderirsin hatırını bol bol. Şey yapma hadi. İşten kovulmak istemiyorsan Beni hemen bu evden çıkar, tamam mı? Tezene hadi bakalım aç kapıyı sen de. Sana zahmet. Bana zulüm. Hadi bakalım. Hadi başında. Hadi de. Allah belanı versin. Darısı başıma inşallah. Hadi görüşmek üzere. Sağ ol güzel kızım. Eyvallah. Çık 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 çık. Harika çık.
İyi ettik değil mi hanım? Eminsin yani.
Ay, inanmıyorum ya. Ben şimdi bir rockstarla mı evleniyorum?
Yani kendi kızımız olmasa iyi ki kakaladık diyeceğim. Ama hadi hayırlısı bakalım.
Sen, sen ne yapıyorsun ya?
Çanak çömlek patladı, çanak çömlek patladı.
Patlamadı be ya, şaka be ya, hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun be ya? Sus Allah'ını seversen sus.
Siz tezeneyi bana değil, var olmayan adama verdiniz. O gül gibi kızı gariban İsmail'e değil de yalaka avatarına verdiniz.
Sen ne saçmalıyorsun avatar mavatar vallahi. Aa, siz iyice kafayı sıyırdınız mı oğlum? Sen sensin o o. Yemin ederim gideceğim içeri söyleyeceğim Erkan diye biri yok diyeceğim. Bütün çanağı çömleği patlatacağım artık benden bu kadar. Sinirlerimi bozdunuz be ya. Oğlum tamam iyisiyle kötüsüyle ayrıldık kızı gidiyoruz işte be ya. Takma kafana. Yemin ederim eğer biraz daha bağırırsan o perukayı sana pişman diye diye yedirtirim haberin olsun pişman olsun ona göre ha.
Kim kimi pişman edecek göreceğim. Tezeneyi bana vermediklerine bin pişman olacaklar, bin pişman. Erkan'da yalakalık varsa İsmail'de de mangal gibi yürek var la.
Oğlum sen o mangalı artık piknikte kullanırsın. Sen aile ferdisin artık bir aile babasısın. Sen ona göre bir çeki düzen ver kendine. Lütfen artık saçmalamayalım. Lütfen. Hadi bakalım düş önüme. Hadi. Ulan yürü. Sen lütfen esnaf şeyini bozma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.